Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün videolar inceleyeceğiz. Saçma sapan videolar.
Göklerde kar.
İnternet gitti ya. Ha.
Mythic. Rare.
Böyle yapın.
Suntem de România, li, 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 chiar dacă ești Suntem de România, li, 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 chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean. Suntem de România, li, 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 la dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, ma de România. Suntem de
Öyle yalan.
Time, bye, bye, they all sing along. Time.
Bunun olayını bilmeyenler için böyle askerler gidiyor. Askerler gidiyor ve bu ne olursun başka. Askerler gidiyor. Ya ilk başta ölmeyeceklerini zannediyorlar ama sonrasında hepsi ölüyor.
Yeah, man, check out this dope shit. You got no. Sit down. Hey, bro. Oh my God. Right. Yeah.
Abi
Para que eles vão
şu adam.
21.
Çörekler, börekler, dolmalar, mantılar ve tabii ki turşular.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen görülmemiş
Video bu kadardı.
memlekette.
Bye.